Pasta mı? Vay be, bende Oreo kurabiyeleri var. Harika, şanslıyım. Bende tabasco sosu var. İğrenç. Benim de güzel renkli çikolatam var. Tam gereken. Parçalara ayıracağım. Ve özel çekicimle parçalayacağım. Güzel bir çikolatalı gökkuşağı yaptım. Şimdi bir parça alıp pastanın üzerine çikolatalı bir mozaik yerleştireceğim. Harika bir pasta oldu. Çok güzel. Şimdi kesip bu müthiş şeyi denemenin zamanı geldi. Evet, bu leziz bir şey, çikolatalı. Bayıldım resmen. Sizde ne var? Benim de Oreo gözlüklerim var. Tamam, başlayalım. Onları böyle parçalayacağım. Ay, şunu da yiyebilirim. Çikolatalı kırıntı hazır. Sonra ise çikolatayı her tarafına atacağım. Muhteşem. Ve en iyisi yukarıdan baksanıza tatlı panda oldu. Evet, ben de istiyorum. Hayır, yapma lütfen, kesme. Pandamı kesme. Hayır, benim panda kekim bıçakla kesildi. Ay, yine de bir dilim almak zorundayım. Çok üzgünüm. Hey, tabaskonu al ve pastayı süsle. Of. Ne yapacağım şimdi? Aklıma bir fikir geldi. Öncelikle bir daha yapacağım. Sen ne yapıyorsun? Gerçek bir yanardağ yapmaya çalışacağım. Leziz. Tamam, başka neye ihtiyacım var? Tabii ki çikolata. Onu bir rende sayesinde rendeleyeceğim. Evet, tamamdır bence. Harika. Bu ne? Yanardağ işte. Şimdi sadece biraz tabasco sosu gerekiyor. Tamam. Hepsini dökeceğim. Baksanıza, benziyor mu? Ops. Bir şeyler kontrolden çıktı. Ay hayır, şimdi patlayacak. Sos üzerime uçuyor. Yanardağ patlıyor. Ups. Sanırım her şey bitti.
Peki bu ne? O işaret ne demek? Vay be, benim de leziz tatlılarım var. Bonibon, hatta oyuncaklar da var. Yaşasın, kakaoyu aldım, süper. Hadi çak. Ayrıca süt ve pipet de var. Şimdi krem şanti yapacağım. Ay, çok yoruldum. Ama şimdi özel bir kalıp koyacağım. Az önce kendim yaptığım çırpılmış kremamı oraya dökeceğim. Ve kakao dökeceğim. Of, şimdi ne olacak bir bilseniz. Hazır mısınız? O zaman izleyin. Of, aslında bunu beklemiyordum ama... Aynen, çok iyi. Ya o kadar da kötü değil aslında. Yine de bu muhteşem kakaolu pastadan bir dilim alıp keseceğim. Aynen, muhteşem. Bana gel. Seni şimdi. Hayır. Aa, ya nasıl böyle oldu ya? Tamamen kakao içindeyim. Ya bu bıçak yüzünden. Onu bıçakla yemeyeceğim. Kaşığım var. Aa, müthiş. Çok lezzetli bir pasta. Kakao ve çırpılmış krema harika bir kombinasyon. Lezzetli mi diyorsun? Şimdi pastanın ortasını kaşıkla alıp yiyeceğim. Bu gerçekten çok lezzetli. Hey, pastayı süslemelisin. Endişelenme, bu planın bir parçası. Öncelikle bu lezzetli pastanın ortasını yiyeceğim. Nefis. Şimdi de bu deliği bonibonla dolduracağım. Yanlarını da süsleyeceğim. Tamamdır. Buna artık ihtiyacım yok. Ve şu an M&M's oyuncaklarını alıp yüzmeye başlıyoruz. Woohoo! Peki pastayı süslemeye ne dersin? Ya tamam, of ya. Sizi anlıyorum. Onları şuraya koyacağım. Hey mavi, neredeyiz biz? Ah, merhaba kırmızı. Aa, ne yapıyor? Ne kadar lezzetli. Görünüşe göre bize yemek istiyor. Ay hayır. Benim gerçekten yemek mi istiyor? Hayır, olmaz. Zıplayan pasta süsleri mi? Vay be. Tamam. Gitsinler. Ben pastamı yiyeceğim.
Evet, dünyadaki en lezzetli pasta. Tamam. O sandığımda beni ne bekliyor acaba? Vay canına, bu da ne? Parlıyor. Vay be, o ne? Bu çok ilginç bir şey. İki kutu. Ve içinde bir şey var. <laughs> Ne eğlenceli bir ses, dans edebiliriz. Çok ateşli. Hey kızlar, daha ciddi olur musunuz? Uf, artık dans da edemeyiz ya. Pekala, açacağım. Şeker, tamam. Pastamı nasıl süslesem? Aha, <laughs> bir fikrim var. Onları bu karabiber kabına koyacağım. Daha fazla şeker. İşte böyle. Şimdi pastayı bu şekerlerden yapılmış pudrayla süsleyeceğim. Baksanıza. Çok güzel bir pastam olacak. Her zamanki gibi. Vay be, bu sadece bir sanat eseri. Tabii ben bir profesyonelim. Şimdi bu pastayı denemeliyiz. Bu güzel parçayı kestim. İnanılmaz derecede havalı görünüyor. Tadı inanılmaz. Ah, bu ne? Hayır, bu inanılmaz bir ekşilik. Ne zaman bitecek? Ben bir kurbağa kadar yeşilim. Kızlar, <laughs> bana ne oldu? Yardım edin. Hayır, yaklaşma, toksiksin. Onu bantla kapatmalıyız. Evet, işte böyle daha iyi. Süper. Hadi çak, bu ekşiyle başa çıktık. Ay, ne ya, şanssızım. Aa, çikolatalı pasta. Vay be, çok fazla krema var. Ya sizde? Huba buba. Bakalım onunla ne yapabileceğiz. Ben de bu dünyadaki en havalı çikolata. Sanırım şimdi her şeyi yiyeceğim. Vay canına, bu harika bir şey. Yine unuttun. Bu pastayı süslemen gerekiyor. Aynen. Evet, şimdi bunu böyle yapacağım. Tam ortasına. Ve sonra Snickers. Ay, hala yemek istiyorum. Ama bu şekilde yanlara koyacağım. Şimdi ise Toblerone. Çok tatlı üçgenler ya, baksanıza. Onları şuraya koyacağım. Harika, çok güzel çikolatalı kek. Çok az kaldı. Birkaç Bounty böyle koyacağım.
Hazır. Şimdi ise en güzel an. Tadına bakmak. Dünyadaki en lezzetli çikolatalı pasta. Hey! Neler oluyor? He, çikolataya nasıl gelmesi gerektiğine bak işte böyle. Aa, sensiz de biliyorum. Muhteşem çikolatalı kekimin tadını çıkarmaya devam edeceğim. Bir parça daha. Kimse fark etmeyecek. Ya fark edeceğim. Hey, bu benim pastam, geri çekil. Ne, pastamın hepsini yiyeceğim. Dokunmayın. Böylece kimse çalamayacak. Şimdi şaka yapma zamanı. İşte böyle. <laughs> Çok komik. Ya neden böyle yapıyorsun kötü Kate? Bıktım artık senden. <laughs> Evet, senin pastan çok lezzetliydi. Şimdi benimkine başlıyorum. Krema bu çok güzel. Üstüne mavi krema süreceğim. Ve işte böyle. Sonra deniz dalgasının rengi baksanıza, parmaklarını yerdim resmen. Şimdi biraz morumsu. Ve biraz daha mavi, yeşil. Ha, selam var. Uzak durun. Al bakalım pasta. Şimdi yüzünü yapacağım. Bakın ne kadar komik canavar oldu. Tatlı şey. Şimdi onu yemeliyiz. Ay, kaşık mı? Hayır. Onu böyle yalayabilirim. İşte bu intikam zamanı. Al şunu. Ay, nasıl ya? Bu lezzetli tabii ama beni kızdırdın. Makyajın sana çok yakışıyor. Çok güzelsin. Ay bu çocuklar. Burada ne var? Evet, tamam. Pastayı ikiye böleceğim. Şimdi ortasını keseceğim. Ay mükemmel. Ay ne kadar güzel olacak. Hubba bubayı alıyoruz, açıyoruz. Ve sakızı açıyoruz.
İşte bu tam gereken. Şimdi bu beyaz sakızları açacağım böyle. Birleştireceğim. Ve inanılmaz bir tane kocaman sakızım olacak. Baksanıza. İşte böyle daha iyi. Onu ortasına koyacağım ve pastanın üstünü kapatacağım. Sonra bu kocaman sakız topunu alıp onu açıyoruz. Büyük bir sakız ile pastayı kapatacağım. Çok güzel oldu baksanıza. Ve üzerine böyle yenilebilir ambalajla kapatacağım. Ve sakız pasta hazır. Aa, gördüğüm en güzel pasta. Harika. Buradan sakızı çıkarıyoruz ve çıkıyor sanki gerçek sakız. Vay be, çok lezzetli. Ben de pastanın kendisini yiyeceğim. Çilek tadını hissediyorum. Baloncuklara ne oldu? Ay, ne kadar büyük bir sakız, baksana, patlamayacak mı? Ay, iyidir inşallah. Çabuk onun pastasını ver, yiyelim. Lezzetli bir şeyler yiyebilseydim. Resim yapmak için çok çaba harcadım. Bunu telafi etmem gerekiyor. Bu benim özel yemeğim, halledeceğim. Canım torunum. Makarna mı? Bunun ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Önce spagetti pişirmeniz gerekiyor. Tamam, sadece diğerlerinden kopya çekeceğim. Bir şeyler başarırım. Muhtemelen bu ipe ihtiyacımız olmayacak. Sanırım onu çıkaracağım. Ve şimdi hepsini kaynar suya koyabilirim. Tencereye hiçbir şekilde sığmıyor. Bölmem gerekecek. Bunun bu kadar zor olduğunu düşünmemiştim. Büyük annene bak Ted. Bunu nasıl pişireceğini biliyor. Spagettiyi suya koyuyor, ısınmasını bekliyoruz ve işte tencereye kolayca sığdırabilirsiniz. Mükemmel çıktı. Ciddi misiniz? Bu hiç makarna gibi değil. Profesyonel farklı şekilde pişiriyor. Benden öğreneceğiniz çok şey var. Gerçek makarnayı kendiniz yapmalısınız. Bunun için un ve yumurtalara ihtiyacım olacak. Ah evet, neredeyse unutuyordum. Yağ ve tuz eklediğinizden emin olun. Şimdi her şeyi karıştırıyoruz. Çok rahatlatıyor. Hepsi bu. Hamur hazır. Onu açmanın zamanı geldi. Biraz çaba sarf etmem gerekecek ama neyse, hallederim. Makarnam hazır galiba.
Çok iyi görünüyor. Kaynatmanın zamanı geldi. İşin çoğu zaten yapıldı. Şimdi deniz ürünleriyle ilgileneceğim. Eminim Jess böyle bir makarnayı sevecektir. Büyük taze karidesleri alıyorum, temizliyorum ve tereyağında kızartıyorum. Son dokunuş ve hazır. Bellissimo. Bu da ne böyle? Makarnadaki en lezzetli şey peynirdir. Ne yapıyorsun Ted? Makarnayı çıkarmaya çalışıyorum, yapıştılar. Lanet olsun. İşe yaramıyor. Pekala, bu işi bırakmanın zamanı geldi. Başka bir seçenek bulmam gerekecek. Buldum. Sakız alabilirim. Bunun tatlı makarna olduğunu hayal edelim. Marmelat ve çikolata sosuyla süsleyeceğim. Süper, bunu kendim de isterdim. İlginçmiş. Aferin Ted. Bakalım burada ne varmış? Aa, karides. Bunu denemek isterim. İştah açıcı görünüyor. Gerçekten yemek istediğimde işe yarar. Ama takviyeye ihtiyacım yok. Başka bir şey deneyelim. Sanırım burada çok fazla peynir var. Bunu severim. Ama makarna birbirine yapıştı. Ama bunun avantajları da var. Her şeyi hemen ağzıma koyabilirim. Bakalım. Sadece bir yemek kaldı. Çok ilginç bir şey. Çok sıra dışı. Hiç makarnaya benzemiyor. Vay be, bu bir sakız. Süper. Bu nefis yemeği sabahtan akşama kadar yemeye hazırım. İnanılmaz bir tat, kazanan belli.
Başardım. Bu işi sevmeye başladım.
Biraz sabırlı ol Ted. Bir sonraki yemek zaten resimde.
Sosisli sandviç mi? Bu çok kolay. Hey, siz ne yapıyorsunuz? Sosislerin kızartılması mı gerekiyor?
Dedi, seni aptal, çiğ sosis yiyemezsin.
Görünüşe göre ben de bu kurallara göre oynamak zorunda kalacağım. Sakıncası yoksa yağ alacağım. Bu şey neden burada? Yağ anlamıyorum. Ona ihtiyacım yok. Sadece tüm yağı tavaya dökün ve hazır. Şimdi altını açalım.
Korkarım bundan iyi bir şey çıkmayacak.
Pekala, yağ ısındı. Kızartmanın zamanı geldi.
Hayır.
Nedenmiş o? Oo, sanırım anladım. Neden daha önce söylemediniz?
Bir şey yap yoksa hepimiz yanarız.
Tamam, tavadan kurtuldum. Bu gerçek bir ölüm makinesi. Neden büyük anne?
Bir dahaki sefere bir şey yapmadan önce sorarsın. Ah, ne koku. Mükemmel. Bu sosisi doğrudan çöreğin içine gönderelim. Hardal ekleyelim ve hazır. Mükemmel görünüyor. Ted, yine neler oluyor?
Sosisimi gaz brülörüyle kızartmaya karar verdim. Harika bir iş çıkarıyorum değil mi? Şu çıtır çıtır kabuğa bakın. Harika.
Yine mi bu saçmalık? Mutfağa girmenize kim izin verdi? Aklım almıyor. Unutmayın, burada her şeyi kendiniz yapmalısınız. Hazır ürünler alamazsınız. Önce hamuru yapacağız. Un, yumurta ve süt. Ne kadar iyi karıştığına bakın. Süper, tam gereken. Şimdi peyniri ve sosisi alıp şişelere diziyoruz. Mükemmel. Şimdiden beğendim. Küçük bir tencereye yağ döküyorum. İçinde sosisli sandviçlerimi kızartacağım. Çok az şey kaldı. Sosisleri ve peyniri hamurun içine daldırıp çipslere daldırıyorum. Onlar sayesinde çıtır çıtır olacak. Yağ indiriyorum ve sosisli sandviçin kızarmasını bekliyorum. Hazır, bakın ve kıskanın. Son olarak sosları ekleyeceğim. Ketçap ve hardal.
Mükemmel oldu Kate. Sen gerçek bir ustasın. Dikkatimizi dağıtmayalım. Daha bitirmedim. Sulu olması için daha fazla sos dökmeliyiz. Tamamen farklı bir konu. Üzgünüm ama bana öyle gelmiyor.
Ben seçeceğim. Bu sefer ne olacak? Anneciğim, garip bir karışım. İğrenç görünüyor. Ama bu oldukça iyi. Bakalım tadı nasıl? Tamam ama çok fazla hamur ve az dolgu var. Geriye üçüncü bir seçenek kaldı. Güzel kokuyor. Buna bayıldım. İnanılmaz. Denediğim en iyi şey bu. Tebrikler. Yaşasın, Jess yemeğimi sevdi. Ben kazandım.
Neden bu kadar çok sebzeye ve meyveye ihtiyacımız var anlamıyorum.
Çok basit Dad. Kokteyl hazırlayacaksınız. Hadi masada bunun için bir sürü yiyecek var. Eminim yine en iyisi olacağım.
Bunu göreceğiz. Bir keresinde kazanmıştım. Başarıyı tekrarlamanın zamanı geldi. Buradaki tüm tatlılara ihtiyacım var. Jess onlara karşı koyamaz. Çikolatalar, marmelatlar, şekerler, bundan daha iyi bir şey olabilir mi? Tüm gazozları ekleyeceğim ve gerçek bir tatlı bomba olacak. Tamam, düğme nerede? Hepsini iyice karıştırmanın zamanı geldi. Hadi bakalım.
Bu kadar tatlı yemenin güvenli olduğundan emin değilim. Başka bir yoldan gideceğim ve gerçekten yararlı bir şey yapacağım. Sebzeler ve bir soğan. İnanılmaz güzel. Vay canına, salatalık çıtır çıtır. Domatesleri neredeyse unutuyordum. Her şeyi iyice karıştırıcıya sıkıştıracağım. Ve sonunda biraz yeşillik ekleyeceğim.
Bu kokteylden bir yudum ve Jess neşelenecek. Göreceksiniz. Bu ona bayağı güç verecek.
Ne iğrenç bir şey.
No.
Böyle bir içeceğin tadını hayal etmekten korkuyorum. Jess'e açacağım ve onun için lezzetli bir şey yapacağım. Bir karpuz alacağım. Her şeyin temeli olacak. Üstünü kesiyorum ve blender'e alıyorum. Ne kadar güçlü, süper. Şimdi içini hazırlayacağım. Onun için diğer lezzetli meyvelere ihtiyacım olacak. Biraz kaldı. Hindistan cevizi sütüne ihtiyacım var. İşte böyle harika. Pipeti koyacağım. Deneyebiliriz. Nasıl ama?
Jess, her şey hazır. Kokteyllerimi bana verin. Vay canına, ne kadar farklılar. Hiç birbirine benzemiyorlar. Acaba burada ne var? Pek iyi görünmüyor. Ay, bu çok tatlı. Sevmedim. Ve bu sıvı şey beni tamamen korkutuyor. Sağlıksız bir rengi var. Hayır, bu kadar yeter. Neredeyse kusuyordum. Son kokteyl özellikle diğerlerinin yanında çok güzel görünüyor. Ona daha yakından bakacağım. Vay be, ismim yazıyor. Çok iyi. Muhteşem. Bu içeceğin yazarı kazandı. Yine istiyorum.
Yine ben. Harika.
Bunlar pasta için mi? Zeki olmamana rağmen Teddy, bu sefer her şey doğru. Pasta istiyorum.
Pasta yapması çok kolay.
Özellikle tarifini kullanacağım. Her şeyden önce bir krema hazırlamanız gerekir. Yumurtaları kırıyorum ve sadece beyazını bırakıyorum. Böyle sarısı olmadan kolayca köpüklü olacak. Şimdi şeker ekliyoruz. Şimdi iyice karıştırıyoruz. Pekala, dediğim gibi yumurtanın beyazı karıştı. Kremim tamamen hazır. Ve onu keklere mükemmel sürebilirim. Biraz eğri çıktı ama bu çok tatlı. Daha fazla pasta süsü ekleyeceğim. Üzerinden böyle. Ve sonuncusu tazecik çilekler. Burası tam onun için. Vay canına, büyük anne fena değil. Bu senin için değil Ted. Tamam. Burnumu işine sokmayacağım. Pastayı bitirsem iyi olur. Marmelat oyuları ve çikolatalı sos. Bu kombinasyon başlangıçta kazanmama yardımcı oldu. Şimdi de yardımcı olacak. Dolguyu başka bir kekle kapatacağım ve sonra meyveli sosla kaplayacağım. Bence harika olacak ve son dokunuş parlak şekerler. Aferin oğlum. Kate ne yapıyor peki?
Her zamanki gibi anlaşılmayan bir şey.
Yerinizde olsam böyle gülmezdim. Hazır tatlımı gördüğünüzde ne söyleyeceğinizi görelim. Önce karameli pişirmem gerekiyor. Şimdi size şekerleme hilesini göstereceğim. Söz veriyorum şaşıracaksınız. Suyla doldurulmuş balonu hazır karamelle doldurup soğumasına izin vereceğim. Şimdi keseceğim ve işte tatlımın yenilebilir bir kasesi var. Buna ne dersiniz? Artık komik değil, değil mi? Buraya bisküvi kekleri ve krem şanti koyacağım. Sadeliğe rağmen çok lezzetli olacak. Denemek için kendimi zar zor tutuyorum. Renk için çilekli sos ve pasta süsü ekleyeceğim. Hepsi bu. Bitti.
Vay canına. Bu gerçekten harika. Bakalım kim kazanacak.
Ne kadar çok pasta var. Gözlerim dağılıyor. En başından bunu hayal ettim. İlk önce bu olsun. Küçük olanı. O çok tatlı. Bu mükemmel resmen. Acaba büyük bir pasta küçüğü geçecek mi? Bu arada bana bir şey hatırlatıyor. Aa, anladım. Bu büyük annenin tarzı. Sanırım çok büyük bir parça aldım ama buna değdi. Nefis. Pekala. Son pastaya başlayalım. O zaten beni bekliyor. Üzerindeki şekerler çok iyi. Vay canına, işe yaradı. Çok lezzetli. Hangisini seçeceğimi bilmiyorum. Her pasta kendine göre iyi ama en çok büyük annemin pastasını sevdim.
Biliyordum. Teşekkürler kuzum. Tebrikler.